Rüyada ölünün dirilmesi ne anlama gelir? Rüyada bir ölünün güler yüzle dirildiğini görmeniz, sevinmenize, huzur bulmanıza işarettir. Rüyada vefat etmiş babasının güler yüzle ve temiz elbiseyle dirildiğini görmek, arzunuza kavuşmanıza, makam sahibi olmanıza, işlerinizin düzelmesine delalet eder. Rüyada vefat etmiş annesinin dirildiğini görmeniz, mutluluğa, huzura işaret eder. Rüyada ölmüş hanımının yaşadığını görmek, geçim sıkıntısına da yorumlanır. Rüyada vefat etmiş oğlunuzun yaşadığını görmek, kendine haksızlık yapan kimseleri affetmeye işarettir. Rüyada vefat etmiş oğlunun dirildiğini görmek, birinin düşmanlığına maruz kalmaya delalet eder. Rüyada vefat etmiş kızının dirildiğini görmek, üzüntüden kurtulmaya, sevinç ve neşeye işarettir. Rüyada bir kadının vefat etmiş oğlunun yaşadığını görmesi, kız çocuğu olacağına delalet eder. Rüyada bir kadın vefat etmiş kızının yaşadığını görmesi, erkek çocuğu olmasına işarettir. Rüyada bir kadının vefat etmiş erkek kardeşinin yaşadığını görmesi, kendisinden haber alamadığı bir yakınını bulmasına işaret eder. Rüyada vefat etmiş erkek kardeşinin dirildiğini gören kimsenin kuvvetinin artmasına delalet eder. Rüyada bir ölüyü diriltmek, bir kimsenin doğru yolu bulmasına vesile olmaya işarettir. Rüyada bir kadının ölmüş kız kardeşinin yaşadığını görmesi, zaaflarından kurtulmaya, özgüveninin gelmesine işarettir. Rüyada vefat etmiş kız kardeşinin dirildiğini görmek, mutluluğa delalet eder. Rüyada vefat etmiş amcanın veya dayının dirildiğini görmek, üne kavuşmaya işarettir. Rüyada vefat etmiş dostlarından birinin dirildiğini görmek, sevindirici haberler almaya delalet eder. Rüyada ölmüş bir kimsenin ölmediğini söylemesi, o kimsenin ahirette rahat olduğuna veya şehitlik mertebesine ulaştığına işarettir. Rüyada bir ölünün sevinçli bir halde evine girdiğini görmek, sadaka vermeye, sevap kazanmaya ve o ölü için yapılan duaların kabul olacağına delalet eder. Rüyada bir ölüyü öfke içinde görmek, o kimsenin vasiyetinin yerine getirilmediğine işarettir. Rüyada bir ölünün camide dirildiğini görmek, o kimsenin ahirette mutluluk içinde olduğuna delalet eder. Rüyada ölülerle birlikte yaşadığını, onlarla güzel vakit geçirdiğini görmek, uzak bir yola gitmeye işarettir. Rüyada bir kimsenin öldükten sonra güldüğünü, sonra ağladığını görmesi, kötü bir şekilde vefat ettiğine işarettir. Rüyada bir ölünün yüzünü siyah görmek de aynı şekilde yorumlanır. Rüyada bir ölüyü namaz kılarken görmek, o kişinin yaşarken çok ibadet yaptığına, ahirette mutlu olduğuna işaret eder. Rüyada bir ölüden haber almak, alınan haberin aynen gerçekleşmesine delalet eder. Rüyada bir ölünün yeşil elbiseler içinde olduğunu görmek, o kimsenin şehit olarak vefat ettiğine delalet eder. Rüyada bir ölünün aniden tekrar öldüğünü ve öleceğini bildirdiğini görmek, sıkıntıya, bazen de ani bir ölüme işarettir. Bir ölüyü sarhoş görmek, hem rüya sahibi hem de ölü için olumsuzdur. Bir ölüye yol gösterdiğini görmek, ilim ve hikmet sahibi olmaya, insanları doğru yola sevk etmeye işarettir. Rüyada bir ölüyü dirilttiğini gören kimse, sanatkar olmaya işarettir. Rüyada bir memurun bir ölünün kendi mekanına oturduğunu görmesi, görevden alınmasına işarettir. Rüyada bir kadının ölüyle evlendiğini görmesi, vefatına delalet eder. Rüyada bir ölünün ata bindiğini, kılıç kuşandığını ve elbise giydiğini görmesi doğru yoldan ayrılmaya delalet eder. Rüyada birinin vefat ettiğini, halkın onu iyilikle andığını görmesi hayırlı işler yapmaya işarettir. Rüyada vefat edip kabre gömüldüğünü görmek uzak bir yere yolculuk yapmaya delalet eder. Rüyada öldükten sonra dirildiğini görmek zenginliğe ve gurbetten dönmeye işarettir. Rüyada bir eşyanın üzerinde insan veya hayvan ölüsüne ait bir şeyi görmek o eşyanın bozulacağına, kaybolacağına işarettir. Rüyada ölünün bir şey satın alması veya satması o maddenin azalacağına delalet eder. Rüyada ölünün elbisesinin yıkanmasını istemesi onun duaya, sadakaya ihtiyacı olduğuna işarettir. Rüyada ölünün meçhul bir yerde tabuttan veya teneşirden kalkarak kendine doğru geldiğini görmek hayırlı kazanca, helal mala delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.